Kanalıma hoş geldiniz sevgili kardeşlerim. Sevgili aslanlarım, sizler için yapıyorum. Tabii ki sevgili ya pardon arkadaşlar, sevgili aslanlarım, sizler için yapıyorum. İnşallah dilediğin gibi olsun. Sevgili aslan burçlarım, sağlık, aşk, kariyer dedik. Sizin için alıyorum. Beni izleyenin şansını versin dedik. Sizler için açılım yaptım. Sevgili kardeşlerim. İnşallah dilediğiniz gibi olsun. Sevgili aslanlarım, hayatımız tabii ki problemler vardı. Evli olanların kavga gürültü olabilir, boşanmış olabilirsin, ayrılmış olabilirsin, tekrar barışabilirsiniz. Sıkıntıların vardı, problemlerin vardı. Evli olanların problemleri aşırı var çünkü kafa dağınıklığı olabilir. Yani problemlerinden çok çile çektiniz ve problemleri bitireceksiniz. Tatile gidebilirsin veya mecburi gidebilirsin. Annen veya teyzen olabilir, yengen olabilir, biraz sıkıntı olabilir. Yani sağlık durumundan hastaneyi ziyaret edebilirsin. Sevgili aslan burçlarım, tahtınıza oturduğunuz bazılarınız evlilik mi istiyorsun, aşk mı istiyorsun? Size evlilik geldi, aşk geldi, kalbi boş olanlar ruh ikizini bulabilirsin. En güzel kartı verdi, kutlama olabilir. Tahtınıza oturacağınız bir kutlama olabilir. İş yerinde, kariyerinde zirveye tırmanışlarınız çok güzel olacak Allah'ın izniyle. Bir de erkek evladınızdan güzel bir müjde alabilirsin. Para konularından müjde güzel. En beklemediğin mesela erkek evladından güzel bir müjde alabilirsiniz. Erkek kardeşin de olabilir. Mesela evli olanların erkek kardeş olabilir veya da erkek evladı olabilir. Güzel bir müjde alacak. Yani iş başlangıcı olabilir veya da okul problemi varsa okul problemini bitirecek sevgili aslanlarım. Mimarlık, mühendislik zaten içinizdedir. Şansınız çok açıldı şu aralar sevgili aslan burçlarım. Resim yapmak hobilerinizdir. Çok güzeldir. Ressamlık. Mesela ressamlık. Mucizeleri yaratırsınız. Çok güzeldir sizin. Mesela psikoloğ olmak mesela çok güzeldir sevgili resim çizmedir mesela. Mimarlık, mühendislik, avukatlık ve savcılık çok güzel bir kariyerleri yakalayabilirsiniz. Çok güzel geldi çünkü. Mesleğinizde bir numara olacaksınız. Mesleği olanla en güzel kutlama yapabilirsin. Para konularına bir geliyorsa üç veya dört gelebilir. Çok güzel. Müjde alabilirsiniz. Bir daha versin. Sevgili aslan burçlarım. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Dininize çok düştünüz şu aralar. Mesela inançlarınız neyse inancınıza çok inandınız. Mucizelere açıldınız. Çok hayatınız değişmeye başlayacak çünkü. Mesela eskileri fazla düşünmeniz artık bitirdiniz. Bir daha versin, ağır noktayı veremedi.
Bazı akrabaların olur, çevren olabilir, biraz problemler vardı. Bunları bitireceksin ve mesela iyileri yanında alakoyacaksın. Problem yapanları yani bırakacaksın ve terk edeceksin mesela orayı. O civarı bırakacaksın. Doğduğun büyüdüğün yeri bırakırsın, bırakacaksın. Mesela başka yere taşınabilirsin. Taşınma gel çünkü. Problem ne varmış? Çünkü evlenmiş, boşanmış olabilirsin. Bunların problemleri vardı. Bu problemleri de bitireceksiniz. Kalbi boş olanlar ruh ikizini bulabilirsin dedim. Biraz tabii ki hayatınıza, yolunuza yeni bir sayfa açmayı düşünüyorum. Çok güzel açıp ve tam hedefledim, tam olacak Allah'ın izniyle sevgili kardeşlerim. Bir daha versin. Başlangıçlarınız çok güzel. İş yeri kariyerine başlayabilirsin. İş yeri kurabilirsin. Mühendis olabilirsin. Avukat veya savcı olabilirsin. Ressam olabilirsin. Mesela çok güzel müteahhit olabilirsin. O konulara mesela emlak konularına alıyorsan, satıyorsan çok güzel kar edeceksin. Çok güzel başarı verdi çünkü. Yani aniden olacak. Başlangıçlarınız mükemmel olacak. Yani zirveye tırmanışlarınız çok iyi olacak Allah'ın izniyle. Bir daha versin. Ağır noktayı veremedi çünkü. Tabii ki kader çizgini verdi. Kader çizgisi mesela korkuların vardı tabii ki kader çizgin yapmasan bile yapacaksın aniden. Yani problemleri bitireceksin. Güzel bir haberle alabilirsin ama yeniden yapılanacaksın. Bazılarınız yeni bir sayfa açacak. Kader çizgisini verdi çünkü iş yeri kariyeri olabilir. Korkuların olabilir. Onlara bırakabilirsin. Güzel bir evrenin müjdesi var çünkü. Evrenden güzel bir müjde geliyor. Kader çizgin değişiyor. Çok güzel. Hayatın değişecek. Yani eskileri düşünmedikten sonra, tam hedefledikten sonra kader çizgin geldi. İki veya üç ay içinde güzel bir müjde alabilirsin. Kalbi boşalanla evlenebilirsin. İş bulamadım diyenle iş bulabilirsin. Yıllardır sınava girdim girdim kazanamadım diyenler kazanacaksın ve başarı verdi. Mükemmel bir mutlu bir haber alabilirsin. Milli piyango almanızı tavsiye ederim tabii ki. Mesela şans oyunları mükemmel olacak. Bazılarınızın yani aniden olacak. Şans yüzünüze gülecek artık. Hoşça kalın, pozitifine kalın sevgili